Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün hanım ile beraber bahçeye ne dikiyorduk hanım?
Bamya dikeceğiz.
Bamya. Evet arkadaşlar, bamya dikiyoruz.
Şöyle biraz derin kazayım ki ıslak yere gelirse güzel biter yağmur yağmazsa. Kuruya gelirse yağmur yağmadan bitmez.
Buraya kemre serdik ya, kuraklamayı herhalde değil mi? Kolay.
Şu an çok güzel. Bahçenin ıslaklık hali güzel.
Bak salatalıklar da çıkmaya başlamış.
Salatalıklar çıktı.
Vay be. Ay maşallah.
Havalar güzel ısındı ya. Salatalıkları kaç gün oldu dikeli?
Bir hafta oldu mu? Olmadı değil mi belki?
Yakakent'ten hangi gün geldik?
Ondan geldiğim zaman mı yakacağım?
Oradan geldiğimiz günün o günü değil işte, sonraki günü diktik.
İyi. Pazartesi gelmiştik.
Pazartesi miydi?
Bir hafta oldu. Patateslerin içindeki misirler de kopması lazım değil mi?
Şöyle aralarında çok seyrek seyrek bırakırıp taze olduğu zaman koparırık onlar inşallah. Ha bu çiçek otu.
Ha burası hep kopacak ama.
Nere?
Aleykümselam.
Ne kopacak?
Misirler.
Niye?
Ya çok seyrek seyrek bırakacağım.
Bura bahçe olacak ya.
Ve sen oraya hadi onu diyorum herhalde orada yapmayacak bahçeyi.
Tamam.
Patates.
Güzel oldu ama patates de bak.
Benim domuz gelmiş bakalım akşam gelmemiş ilaçları taktık ama.
İlaçlardan mı gelmedi acaba?
Bak bilmiyorum. Ben patatese çok da şey ettim. Ben yukarı gübre atmadım, çapa etmedim, sararmış. Oraya yarın yapmam lazım.
Selam vermişsin de.
Aha.
Bugün paspas vurdum Yılmaz. Vurdum. Ta Kirazlığa kadar.
Niye kira orada da mı?
O zamanlarda o Dursun Beylerin yerinin orada üç parça var.
Evet.
Bu otlar buraya da gelmişler.
Şimdi dedim bin yedi yüz elli ver dedim. Dedi az istiyorsun dedi. bin sekiz yüz verdim. Hadi size ver daha işte.
He.
Çok açık oldu burası sanki. Yan mı çekerim acaba karıkla?
iki bin hakkında aslında ama azalmışsın ya.
Ha burası bak.
Bu öyle kolay değil pat pat Celal.
Yandım. Aşağılar buradan serin.
Niye?
Kurşun vardı öyle bir esti, öyle bir estiydi ki işte.
Gerçek soğuk mu?
Vallahi buradan serindi. Ha burası bayıldım ya, bayıldım. Ha buradan senin yanına kadar koşayım mola veriyor.
Ha, bir sıra mı ekeceğiz hava?
Yok, üç sıra.
Ne üç sıra?
Bir sıra yetmez ki, bir sırada ne olur?
Olmaz ki ama hava.
Niye?
Yok yok.
E bir sırada ne olacak?
Ya kalmaz, şey kalmaz.
Ne dedik oraya?
Olur mu? Dünya yer var. Bir de şöyle yapacağız. Bir de ha buradan tamam, buradan altıda.
Yok yok. Buran nedir şimdi? Bamya mı?
Bunlar bamya.
Ee, acur nereye?
Onu da yapacağız bir yere işte bir ocak.
Niye sağ sağ yapıyor yapıyor?
Acur da aynı böyle dört sıra. Dört sıra oranın yarısı neyle?
Acır dört sıra değil, acır bir sıra.
Yok, onunla mı beraber acurda?
Tamam, bunu üç sıra yaparık. Geçen sene üç sıra yapmıştık.
Nasıl gidelim? Sanki azı
Yok ya şey oluyor Celal.
Geçen sene.
Ha?
Bahçe küçük. Burayı ben ha buradan bir sıra
Ben sana dedim ya, en azından ha bu sırayı koparman lazım. Ya gelsene bakın.
koparmam lazım.
Ha bu kadar mı hepsi senin her fasulyesi?
Yetmiyor. He.
Bak altmış beş, ha buraya üç tane daha elli daha yüz on beş tane sadece yuvarlak şeker fasulyesi. Horoz fasulyesi ya bu ince uzun.
He.
Avliyeti ne kadar bilmiyorum. Turşuluk ayrı.
Evet.
Ben çok iyi. Heva yakma değil de ben dikerim diyorum.
Öyle.
Bura olursa bize fazla fazla yeter. Olmasa ne kadar dikersek dikelim olmayacak.
Ya bu sene şeyde uzak elli tane fazla şey diktik. Ya fazla fazla yetti.
Olsa elli olsa elli tane yeter zaten.
Babam seksen beş tane turşuluk.
Hüseyin abi de bayağı çok dikmiş.
Bak, mahvoldu. Yoruldum. Neyse ki ben yanımı.
Eller mi düşüyorsun öyle?
Böyle kapattık mı toprakla daha güzel bitiyorlar.
Burada hala kuraklamamış Celal.
Ben artık kuru kuru kuru. Ha babamla bize rom demini vuruyorum. Yukarı kopartamayız. on santim aşağı gidiyor, yukarı gelmiyor.
Yapışıyor değil mi?
Yapışıyor altı tamam. Haydar'la var çok kötü. Çok şey var.
Bin lira, bin lira derim değil de Haydar'a çok, çok gelmez ya.
Uğraşıysa adam.
O sakarı açmadan şey etmiş, iki üç ocağı komple kesmiş atmış aşağıda. Bilmiyorum da onu. Damatı niye gelmiş?
Çaya.
Nasıl adam sen gibi böyle. Ne güzel olmuştu benim patatesim. En iyi ocakarım da şey. Başka sakarım.
Bu gece mi domuz geldi?
Dün gece ya, ya dün gece ya önceki gün. Sabah kalktım bir şey yok.
Bizim oraya geldiği zaman olan orada gelmiştir illa ki.
Allah belanı hayvan. Ya ne orada bu? Domuz böyle, geyikten fasulye ne orada böyle?
Tamam, o ilaç bütün yabani hayvanları uzaklaştırıyor da.
İnşallah. Şimdi ben ısıtmadan geldim onlara. Dört beş yer. İnşallah. Biz de bakacağız.
Kaç santim arayla yapacaksın abi?
Ha böyle buradan o yana yapacağım, fazla seyrek değil ha. Böyle yeter.
Ne atılır bir şey.
Yok, bu bamya.
Ha, salatalık yeri yapacağım. Babam elin altında burasını hazırlamış. Biliyor.
Böyle hem yapayım hem kapata da gideyim. Çok şey olunca
Çabuk ki Celal'lara çay içmeye gideceğim şimdi.
kuru olay.
Sen çağırdın ya beni. Damadı çağırırsın. Damadın oradayım. Şeysim adası beni. Çağırdım abi Nescafe içerdim yok dedim bana.
Orada içerik, fark eder mi? Biz şey yapacaktık, vazgeçtik.
Ne?
Çapa yapacaktık.
Mısır az daha büyüsün ya.
Az daha şey olsun, hem ot yok değil mi daha da?
Ya yok tek sefer yapmayacak mısın sabah?
Yok, iki.
Ya ben tek sefer yapıyorum.
İki sefer değil ya.
Bayağı yakışıklıymışsın ha.
Ben on günden beri tıraş oluyorum. Makinede getirmişim aşağıdan. Koy ver.
Kamış geldi yanıma. Hayır, çekemedim. Ben de gideyim de. Şöyle gideyim.
Bitti mi çay içerik ya. Bitmeden içemez.
Ya ben, ben çıkamam bundan sonra.
Niye?
Benim karnım.
E yani ne?
Ben demletirim.
Yani ne biz
Nescafe var. Ona göre bu dua gitmem ben. Biliyorsun ben durmam.
işini yap ya. Boş zamanda yapar.
Var gerçekten var. Bak bugün dua ettim ki gelmesin Hasan.
Ya gelmedi mi?
Vallahi dua ettim. Geldi daha işte.
Ha şey o Hasan. Zannettim bizim Hasan çay içme.
Bak o heyetler hep dikmiştim. Fındığı uyuyormuştum, havlayı kazımıştım. Bugün gene altı yedi de kazıdım ha burada. yüz on beş tane olursa var ya Yılmaz şeker fasulyesi. Eşek olur ha.
İnşallah arada da yağmur yağar.
Üç sıra yeter değil mi bamyaya?
Yeter.
Beş tonluk tankerim olsa ben onları sularım da.
Yağlı fındıklar bayağı büyümüş Celal.
Ay. Kemal orayı on iki bin liraya almış Yılmaz. on sekizden on iki bine nasıl düşmüş?
on iki. Ne bileyim.
altı milyon lira. Buranın çatısını yeniden yapıyorlar. Çatı gitmiş.
Onları çok sene çok seyrek. Sık.
Nelere? O şey yapar gazır içinde. Söker bunları. E, ha bunu sökmeseydim ancak değil mi?
Sen aslında buraya yüksek kazık çekip de iki tel daha tel çekmen lazım.
Tutarsa dursun o.
Ben bir buçuk metrelik şey aldım ya.
Dallardan dolayı. Hadi dikeni sen.
Ama o ondan tamamlayamam herhalde ya.
Bugün kazık dikmen lazım. Orayı tamamlayamaz.
Ya sonra sonra
yirmi metredir.
Yok komplesini diyorum ya.
yaparsın şey olur. Ara ara yaparsın. Her sene bir tikenli tel alırsın. On senede tamamlarsın.
Ben evi tamamlamamışım.
On paket mi ciddi diyirdin?
Tamamladım.
Senede bir tane alsan onda, onda ne eder? On senede yaparık. Bir yandan eskir bir yandan
Ya buraya göçten sonra yağmur mu yağdı buna Yılmaz?
Yağdı tabi.
Yani ses ses. Bakalım yaban ottan da var.
o ıslakçen yağmadı, kuruduktan sonra yağdı.
Ha buraya nereye tutunuz?
Fasulye, salatalık.
Salatalık.
İskelesini nereye vereceksiniz bunu? Yukarı.
Oraya dik yok. Aşağı.
Ama kapatıyor onları.
O
Öyle yatık değil, dik.
Tamam da.
Dik nasıl kapatacağım?
Gölgesi direkt
Ha gölgesi.
yok bunlara o zaten saat kaç, on birden sonra dönüyor ki bu tarafa güneş.
sabah.
Ha böyle yandan döndü mü zaten vurur.
Giresunlar daha tam büyümemiş, göstermiyor fazla ya.
Yok göstermiyor. Giresunlar fazla şey değil.
Soğuktan mı acaba?
Belki de onlar yanmış Giresun. Ben öyle diyorum.
Yok ya var.
Da dale düşmemiş yani.
Fatih Fatih diye ya dökülüyorlar.
Fatih dedi ama düşüyor dedi Fatih.
Düşen var mı? O bamya mı o?
Hı hı.
Bunlar bamya aynen.
Ama çok sık oluyor.
Ya çok döküyorum bitsin şimdi kuru ya, bakarsın ıslak yere az gelir.
Ben de çok sık dikerim de. Ben nasıl? Ben buraya attığım mısır. Hasır, çoğu yere hasarlık gibi mısır atmış.
Ben güya burayı seyrek ekmiştim. Bak ne biçim oldu.
O hasarlık gibi. Eskisi gibi mısır bıraksak var ya ne bileyim. Bir tane orada, bir tane burada, bir tane orada. Hep birbirlerine uzak ya.
Bitti mi?
Bitti.
Şey dişizel mi? Neydi? Acur.
Acırı getir almadık ki tohumunu. Yerini nereye ay dikeceksek ayarlarık.
Nasıl ayarlayacağız?
Yani nerede dikelim onu?
Tamam bir sırada ona da.
O da onu e, şeye dikelim, biberlerin alt tarafına.
İyi hadi görüşürüz.
Oldu. İyi günler.
Ramazan sarışayım.
Ha, o tarlaya gider tabii.
Buradan aşağı biber dikelim. Çünkü o aşağı doğru gidiyor. Şey oldu mu gider aşağı doğru.
Evet.
Burası bibere çok, sen az değilsin ama aslında bir
Sade biber değil hava.
ne?
Bura.
Başka ne?
Patlıcan, domates
Tamam. Domates buraya dikeceğiz mi?
dikeceğiz tabii. Bir sıra dikerik hiç olmaz.
Ha böyle ha buradan uyana şey yaparık. Ha böyle dikerik ha buradan uyana acır ama şimdi kazımayayım. Kazısam kurur.
Gurur gurur şey.
Ha böyle buradan beri dikerik.
Önceden şey dikeceğimiz zaman.
Ha buradan üstü de bibere fazla bile işte bir sıra değilsin domates dikersek. Oturak domatesi dikerik mi? Dal domatesi. Ya domates kenarında yukarı iki sıra dikerik. Bak şurası açık.
Niye?
Öyle o kenara fazla gitmedim yukarıdan. Ha buradan uyanasını geçmezdik biberlere. Ha buradan yukarı iki sıra domates dikerik. Öyle daha güzel olur. Bu tarafına da bir sıra patlıcan dikerik, kalanını biber. Öyle yeter. Aha fasulyelerin bak çıkmışlar, gördün mü?
Ey maşallah. Evet. Fasulyeler çıkmaya başladı arkadaşlar. Daha yeni dikildi.
Şimdi aşağı diktiğimiz şeker fasulye.
Bak beş altı güne hemen çıktı.
Tarla çok fırsatlıydı. Şey, e, sıcak da olduğu için hemen çıktılar.
Biz ha bu sırayı da koparıp burayı şeye vermemiz lazım.
Ya ben evin önünde belki yaparık diyorum da orasını yaparık şey olur.
Niye?
He?
Evin önünde burada olsa daha iyi değil mi?
Orası daha iyi kapının önünde. Oradan hemen evden sularsın.
Burada sulan.
Ve burada sulanır da. Şöyle zaten fazlasını yapmayırız. Bura kaç senedir, on beş senedir yetiyor bize.
Gidelim.
Benim poşetim karşıma,
Poşetimi alacağız.
poşetimi alayım da belki biraz
Ne?
poşetimde az bir iki fasulye var idi. Onlardan oralara dikerim.
Gel ver şeyi alayım.
He?
Şeyi alayım ben.
Çok büyük ama kapalı inşallah geçirmez.
Evet arkadaşlar, bugün de bahçemize bamyamızı diktik. Fasulyeler de gerçekten çok güzel maşallah. Beyaz kabaklarımız da öyle arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.